Buse 120 sayfalık dergi biçiminde bir problemler fasikülü satın almıştır. Derginin sayfaları birden başlanarak 120'ye kadar numaralandırılmıştır. Buse daha kolay taşımak için derginin yapraklarını bir arada tutan zımba tellerini söküyor. Böylece dergi her biri 4 sayfadan oluşan büyük kağıtlara ayrılıyor. Büyük sayfaların birindeki bir sayfanın numarası 42 olduğuna göre diğer sayfalarındaki sayfa numaralarının toplamı kaçtır? Burada arkadaşlar şöyle bakarsak büyük sayfaları ortadan ikiye kıvırıp küçük sayfalar haline getiriyorlar. Burası mesela ön tarafı, bu taraf birinci sayfa olsun. Burası ikinci sayfa olacaktır. Bunun tam karşısına baktığımızda yani son sayfa olacaktır arkadaşlar. Arka tarafı 120 iken ön tarafı da 119 olacaktır. Sayfa numaralarına dikkat edersek 2 artı 119 yani 121. 1 artı 120 bu da 121 yapıyor arkadaşlar. Demek ki karşılıklı sayfaların numaraları toplamı 121 yapıyormuş. Buradan 42. sayfayı koparmışsa bunun karşısı da 121 olması için 79'dur arkadaşlar. 79'un arkasında 80. sayfa vardır. 42'nin önünde ise 41. sayfa vardır. Çünkü birinci sayfa bu taraftan başlıyor yani burada da gördüğümüz gibi. 42 hariç diğer rakamların toplamı 41, 79 daha 120, 80 daha 200 yapıyor. Doğru seçenek de A'dır arkadaşlar.